Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Hep yeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Oyuna yeni film tadında bir mod geldi. Godzilla, Kong ve Mechagodzilla'nın karşılaştığı moda gireceğim ve güzel bir şekilde seslendirip size sunmaya çalışacağım. Umarım sizler de beğenerek izlersiniz. Eğer videolarım, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı, videomuza bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Abone olan kardeşlerimiz de bildirimleri tüm olarak açtığından emin olursa ve videomuza like atıp yorum bırakırsa çok çok güzel olur. Bu dediklerimi yaptığınızdan eminim dostlarım. O halde daha fazla uzatmadan hemen yeni modumuza geçelim. Evet, başlıyoruz. Tüm yolcuların dikkatine.
Attention to all passengers, we are about to arrive at our destination.
Varış noktamıza ulaşmak üzereyiz.
We thank the Inhuman Labs and adventurers for providing us intel about this area.
Bu bölge hakkında bize bilgi sağladığı için Inhuman Enstitüsü'ne ve maceracılara teşekkür ederiz.
Fingers crossed that we can track down Godzilla and complete the mission successfully.
Umarız Godzilla'nın izini sürme ve görevi başarıyla tamamlama konusunda şansımız yaver gider. Bir dakika.
Hold on, the energy detection device is responding.
Enerji tespit cihazı yanıt veriyor.
Maybe our mission will end sooner than we expected.
Belki de görevimiz beklediğimizden çok daha kısa sürecek.
Eyes at 1 o'clock.
Saat 1 yönünde büyük bir enerji kaynağı tespit edildi.
A large energy source has been detected.
Onu yakından görmeye hazır olun.
Prepare to observe it up close. Wait! Look ahead.
Orada ters giden bir şeyler var gibi görünüyor.
Something is wrong. The carrier is under attack!
Önümüzdeki gemi saldırı altında. Demir at ve beklemede kal.
Drop the anchor and stand by!
Alarm.
Oh God. It can't be Godzilla.
Sağ tarafta bir şey var. Bu Godzilla mı?
What on earth is that?
Aman tanrım, bu da ne böyle? Bize doğru geliyor.
It's coming our way! Attention passengers.
Yolcuların dikkatine. Acil güvenlik önlemleri etkinleştirildi.
Emergency safety measures have been activated.
Askerler, birimlerimize rapor verin.
Soldiers, report to your stations. I repeat, to your stations.
Tekrar ediyorum, birimlerimize rapor verin.
It's on the right side!
Sağ taraftan bir saldırı geliyor.
It's Mechagodzilla!
Bu Godzilla değil.
Code Red!
Kırmızı kod.
Take cover!
Siper alın.
Permission required to deploy anti-ballistic missiles.
Antibalistik füzeleri yerleştirmek için izin gerekiyor. İzin verildi.
Permission granted.
Weapons activated.
Silahlar etkinleştirildi. Öz savunma modu için izin gerekiyor.
Permission required to activate self-defense mode.
Granted.
İzin verildi. Herkes silahlarını kuşansın ve savaşa hazır olsun.
Everyone, take up arms and prepare for battle.
Bu İHA'lara dikkat et.
Watch out for those drones.
Saldırılarını zayıflatmak için onları indirmeye çalış.
Down to reduce the pressure of their attack. Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination.
Füzelerin gidiş yönlerine dikkat et ve hedef konumlarından uzak dur.
They're coming again! Intercept them!
Yeniden geliyorlar. Onları durdur.
Focus on where it glitters.
Işık saçan kısma dikkat edin. Orası Mechagodzilla'nın zayıf yönü olabilir.
That could be its weakness. Hold on! Keep shooting!
Dayanın, ateş etmeye devam edin.
The carrier's engine has failed and can't be started.
Geminin motoru durdu ve çalışmıyor. Tüm askerlerin dikkatine.
All soldiers cover the evacuation of our passengers.
Yolcular tahliye ederken onları koruyun.
Danger!
Dikkat! Işın saldırısından kaçın.
Avoid its beam attack!
Ah! Monarch kritik alarm veriyor.
Monarch is in critical alert.
Tahliye önlemleri etkinleştiriliyor.
Activating evacuation measures. Chopper in position.
Helikopter kalkışı hazır. Hemen tahliye etmeliyiz.
Please evacuate immediately.
Is everyone okay?
Herkes iyi mi? Kemerlerinizi bağlayın.
Hold on to your seats. We're still not out of the woods yet.
Henüz tehlike bitmedi.
What?
Ne?
Wait.
Bir dakika. Bize ışın mı gönderecek?
Is it gonna fire a beam at us? Godzilla?
Godzilla? Bu Godzilla.
It's Godzilla!
O bizi kurtarıyor mu?
It's saving us! Another beam?
Bir ışın daha mı? Dikkat et.
Watch out! Unbelievable.
İnanılmaz. Hala hayattayız.
We're still alive! It's Kong!
Bu Kong.
Huh.
Godzilla ve Kong bizi kurtardı.
Godzilla and Kong saved us! Are they drawn by that colossal heap of metal?
Onları çeken şey bu devasa metal yığını mı? Bu İHA'lar sinirimi bozmaya başladı.
Those drones are getting on my nerves.
Hadi mitralyözlerle onların icabına bakalım.
Let's take care of them with our Gatling gun. That's how you do it!
İşte böyle, çok güzel.
All right! Nice job, Godzilla!
Bravo Godzilla.
Guys, even though it's dangerous, let's talk real quick.
Pekala millet, bu biraz riskli ama kısa bir konuşma.
It's just that this is an opportunity of a lifetime.
Böyle bir fırsat yeniden karşımıza çıkmaz.
Shouldn't we stick close to watch their last stand?
Onların son direnişini izlemek için yakında durmamız gerekmez mi?
Watch out!
Dikkat et. Aa!
Hey, you doing okay?
Hey, sen iyi misin?
The technology of this aircraft is one of its kind.
Uçak eşsiz bir teknolojiye sahip. Bunun kimin yaptığını çok merak ediyorum.
I wonder who came up with this. Drones incoming.
İHA'lar yaklaşıyor dostum. Gerisi sana kalmış.
It's all up to you, my friend. Be careful! Kong saved us again.
Kong yeniden hayatımızı kurtardı. Umarım o iyidir.
I hope that he's all right.
Vay canına, manzaraya bak.
Oh, what a sight! I'm speechless.
Söyleyecek kelime bulamıyorum.
Pay attention to the body of Mechagodzilla.
Mechagodzilla'nın vücuduna dikkat et. Kırmızı ışının yayıldığı yer onun zayıf noktası.
The spot that emits the red beam is its weakness. Now's the time.
Şimdi tam zamanı, ateş!
Fire! Good job.
Bravo, böyle devam et.
Continue the great work. Bullseye!
Tam isabet. Mechagodzilla zayıfladı.
Mechagodzilla is weakened.
Oy. Godzilla Reis. Ups. Sağ kroşe. Kong Baba geliyor. Evet. Oba. O da sağ kroşe yedi. Haydi bakalım yardımlaşma. Kol koptu. Diğer kol da koptu. Hop. Bam. Mechagodzilla GG. Güzel.
All right, guys, it's time to leave.
Pekala millet. Gitme zamanı geldi. Bu tamamen barışçıl bir iz sürme ve gözlem deneyimiydi.
That was totally a peaceful observation and track.
Umarım elde ettiğimiz bilgiler işe yarar.
I hope that the info we collected is useful.
Yoksa gemiyi böylece feda etmek büyük bir kayıp olur.
Otherwise, sacrificing the ship. What a loss.
Bayağı güzeldi. Evet dostlarım, bu modu oynadığınızda zaten tek seferde buradan da ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Elimden geldiğince güzel bir şekilde seslendirmeye çalıştım. Bazı yerlerde takılsam da umarım sizler de beğenerek izlemişsinizdir. Açıkçası çok hoşuma gitti ama biraz daha hayal kırıklığına uğradım dostlarım. Tek sefer oynayıp ondan sonra bir daha oynamayacağınız bir mod gibi yapılmış. Biraz daha zor hale getirilebilirdi. Buradaki görev biraz daha zor hale getirilebilirdi. Tekrar tekrar oynanılabilirdi. Ayrıca Erangel haritasına ve Sanhok haritasına getirdikleri gibi, yani Godzilla ile Kong'u getirdikleri gibi Erangel haritasına bunun üçünü bir araya getirip bir klasik maç olarak oynayabilirdik. Bence o şekilde daha güzel olurdu. Benim düşüncem bu. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Umarım dediğim gibi buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Have you ever played with a queen? Not till you met me.